Selamlar tatlılar, hoş geldiniz. Bir haftayı daha devirdiniz. Nasıl geçti zamanınız? İyiye mi gidiyorsunuz yoksa geriye mi gidiyorsunuz? Öğrenmenin bedeli eğer kaybetmekse zafer senindir tatlım. Bunu hiç unutma, okey? Bağımlılık çalıştırmayın. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Lütfen intizar etmeyin. Dudaklarımızdan ne dökülüyorsa onu yaşıyoruz. İntizar etmeyin, dönüp dolaşıp size gelir. Evren bunu unutmaz, okey? Senin duan olarak kabul eder. Lütfen bunu yapmayın. Kimseye intizar etmeyin. Kabullenin ve gönderin evrene. Peki sen ne durumdasın? Sen ne durumdasın tatlım? Ne durumdasın? Yeni fikirlere açık ol. Gözünü biraz aç. Evrenini genişlettir. Tamam mı? Etrafına bir bak. Neler yapabilirsin? Hayatında nasıl kendini rahat edebilecek bir şekilde düzenleyebilirsin? Okey, fikir al. Ee, akıl al. Yani hani kimsenin aklı yok diye bir şey yok. Sakın yanlış anlamayın. Hani bilmemek ayıp değildir. Öğrenmemek ayıp. Alanını genişlettirmemek ayıp. Mesela yemek yapmasını bilmiyorsun tatlım. Yemek yapmasını bilmiyorsun ama ilgin varsa, alanın varsa sorabilirsin. Kimse seni ayıplamaya hakkı yok. Okey? So. Harekete geç diyor. Harekete geç. Görüyor musun burada ne yazıyor? Yeni fikirlere açık ol ve harekete geç. Böyle durduğun yerde hiçbir şey elde edemezsin. Ee, orada kalırsın. O e, girdaptan çıkamazsın. Yani o, o karanlıktan çıkamazsın. Ya aklının içinde kaybolursun, karanlığa boğulursun. Ya kalbinin içinde karanlığa boğulursun. Tamam mı? Ya hayatına yeni birisini alırsın veyahut da eskisini. Sanırsın ki o adam gibi adam. Büyük bir ikramiye vurdu sana zannedersin. Ama fikirlerini, söylediklerini, hareketlerini izlediğin zaman ne olur? Anlarsın ki bozuk para hiçbir işe yaramıyor. Kuruş kuruş kuruş. Yani hiçbir kuruş e, etmeyecek kadar. Yani yetersiz bakiye. Okey? Bu her kim olursa olsun. Bu sizin ailenizden olabilir, çevrenizden olabilir, ilişkinizden olabilir. Arkadaş, eş, dost çevrenizde.
So, senin hayatında öncelikle yarım kalanları tamamla diyor tatlım. Önce önceliğin senin onlar olsun. Sen kendini tamamla. Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Onu kendine sor. Ee, kitap al, kitap oku. Ee, defter al, deftere yaz. Seni neler rahatlatabilir? Spor mu rahatlatır? Örgü mü rahatlatır? Ee, bu erkekler de kendine çevirsin lütfen, tamam mı? Eğer seyahate mi çıkmak istiyorsun? Ee, başka bir eve mi çıkmak istiyorsun? Neler yapmak istiyorsun? Ufak ufak başlamanız gerekiyor. Ufak ufak yeni fikirlere açık olmanız gerekiyor. Harekette kalmanız gerekiyor. Okey? Yarım kalanları tamamlamanız gerekiyor. Bu çok önemli sizin hayatınızda devam etmeniz için. Çoğumuz ölümü unutuyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz mu? Sen tatlım. Muhakkak ki unutmuşsundur. Kendini de unutmuşsundur. Sadece bir kişiye odaklanmışsındır. Veyahut da bir birkaç kişiye odaklanmışsın ve hayatın senden e, geçip gittiğinin farkında bile değilsin. E, soluk aldığın, yani nefes aldığının farkında bile değilsin. Gecen gündüzüne karışmıştır. Okey? Gecen gündüzüne karışmıştır. Ne yapabilirsin? Evet, açık ol her şeye. Her yeni gün size yeni mucizeler getiriyor. Yeni fikirler açıyor. Yeni kapılar açıyor. Akşam yattığımız zaman, ben öyle söylüyorum. <laughs> Gece uyuduğun zaman hiçbir şeyin farkına varmıyorsun. Uyuyorsun yani böyle sanki öldün. Biz her gün ölüyoruz ve tekrardan hayata dönüyoruz. Ve bu o gün hayata döndüğümüz sabah, uyandığımız sabah bize yeni şeyler getiriyor. Bunların farkına varın. Bütün cevaplar seni bulacak. Senin kafanda hangi sorular varsa bütün cevaplar seni bulacak diyor. Merak etme tatlım. Aşırıya kaçma. Her şeyi düzenli bir şekilde, yavaş bir şekilde, düşünerek hareket ederek, tamam mı? Araştırarak, harekette kalarak e, yoluna devam et. Ben ne yapabilirim senin için? Ben hiçbir şey yapamam. Sadece öneri verebilirim. Sen bunu alıp almamakta e, veyahut da bunu yapıp yapmamakta sadece kendin sorumlusun tatlım. Bunu unutma. Okey? Hepiniz bir bireysiniz. Hepiniz çok değerlisiniz. Ne yaşadıysanız yaşayın. Eğer ki öğrenmenin bedeli kaybetmekse eğer, zafer senindir. Biz hayatımızda baştan sona kadar Hep sınavdayız. Ben şöyle diyorum, bu dünya bir hmm, tiyatro alanı. Tiyatro gibi düşünün. Perde açılıyor ve siz oyununuzu sergiliyorsunuz. En iyi şekilde sergilemek istiyorsunuz, değil mi? Onun için kendinize odaklanın. Okey. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir hafta sonunuz olsun. Her şeyin kıymeti var. Her şeyin, küçücük bir şeyin bile. Eğer ki başınızda sığınacak bir çatınız varsa, bir bardak su içebiliyorsanız kimseye muhtaç olmadan, okey, kendi ayaklarınızın üzerinde durabiliyorsanız siz çok değerlisiniz. Okey, bunu kendinize söyleyin. Çok güzel bir hafta sonunuz olsun. Tatlışkolar, kendinize iyi bakın. Pazartesi görüşürüz.